2021 yılında kurulan ve sadece basketbol branşında faaliyet gösteren İzmit Zirve Spor Kulübü, 2022-2023 sezonunda katıldığı 6 kategoride 3 Kocaeli İl Birinciliği, 3 de Marmara Bölge Şampiyonası'nda derece yaparak başarılı bir sezon geçirdi.
Evet, buradayız. Buraya bakıyoruz. Tamam.
Bana bakabilir misiniz? Bir daha.
Sana bakıyorum. Bozmayalım.
Buradayız.
Bir de bu tarafa bir daha.
Kameradayız.
Başarılı bir sezon geçiren İzmit Zirve Spor Kulübü hem sporcularını onore etmek hem de yakaladıkları başarıları basınla paylaşmak için basın toplantısı düzenledi. Seka Park Maide Restorant'ta yapılan basın toplantısına İzmit Zirve Spor Kulübü Başkanı Mahir Dokuzlar, İzmit Zirve Spor Kulübü antrenörleri Halim Bayram, Bora Çınar, Ömer Sezer, İzmit Zirve Kulübü'nde forma giyen sporcular ve basın mensupları katıldı. Basın toplantısında ilk sözü alan İzmit Zirve Spor Kulübü Başkanı Mahir Dokuzlar, kulübün kuruluş aşaması ve hedefleriyle ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Kulübümüz 2021 yılında kurulmuş. Ben ilk önce veli olarak bu kulübe katıldım. Kızım şu anki U14 takımında oynuyor. Bu kulübe katıldım ve son yeni yaptığımız kongrede de hocalarım benim başkan olmamı istediler. Sağ olsunlar, bunu bana verdiler. Şu an yeni yapılan kongreyle beraber İzmit Zirve Spor Kulübü'nün başkanıyım. Hedeflerimiz inşallah büyük. Kocaeli ilinde kadın basketbolunu en iyi yerlerde temsil edeceğimize inanıyorum. 2022-2023 sezonunda 6 kategoride şampiyon olduk. Başarılı öğrencilerimiz var. Hepsi Kocaeli'de şampiyon olduk ve Marmara bölgesinde de şampiyon olduk. Hedeflerimiz inşallah daha ileriye taşıyarak başarıya ulaşmak. Kocaeli'de şu an bizim Zirve Spor Kulübümüzün U10, U11, U12, 14, 16 ve 18 takımlarıyla Kocaeli'de zaten zirvedeyiz. İsmimizin zirve olduğu gibi zirvedeyiz. Hepsinde şampiyonuz. Daha da ilerliyoruz. Hocalarımın sayesinde, hocalarımın yapmış olduğu çalışmayla önümüzdeki sene
Kadınlar bölgesel ligde inşallah.
Kadın Bölgesel Lig'e katılacağız. Orada da zaten hedefimiz orada da daha ileriye gidip kulübümüzü şehrimizin adına en iyi yerlerde temsil etmek için yola çıkacağız.